Ee, isterseniz hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Manisa'daki konuşmasıyla başlayacağız. Çünkü biliyorsunuz ki e, İzmir'de İyi Parti'nin ve e, C H P'nin ortak adayı, H D P'nin ortak adayı e, Tunç Soyer'in babası yani Nurettin Soyer oldu. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da C H P on iki Eylül'ün zalim savcısına sahip çıktı dedi.
C H P yandaşları kısa bir süre öncesinde bizi asmakla, zehirlemekle, iç savaşla tehdit etmişlerdi. Bu partinin İzmir'deki adayı ülkemiz tarihinin en karanlık döneminin başsavcısı olan babası Nurettin Soyer'e canhıraş bir şekilde sahip çıkıyor. Tabii babaya sahip çıkmak başka, babanın karanlık ve zorba mirasına sahip çıkmak bambaşka. Bu şahıs her şeyiyle babasına sahip çıkıyor. C H P'nin genel başkanı da başarılı bir hukukçu diyerek bu darbecinin sahiplenilmesine destek veriyor. İYİ Parti'ninki de öyle. Halbuki Nurettin Soyer ismini yolu Mamak'a düşen herkes çok iyi bilir. Kendisi kurduğu işkence tezgahlarıyla, hukuk katili iddianameleriyle, vicdana ve ahlaka sığmayan ithamlarıyla tam bir zalimdir. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş dedikleri bu olsa gerek. on iki Eylül'ün zalim savcısının mirası bugün C H P'de vücut buluyor. Ülkemizdeki tüm darbelerin açık ve aleni destekçisi C H P bu kötü mirasını bugün de devam ettiriyor.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri <laughs> böyleydi. Tabii Sayın Gülerce, e, C H P'nin, İyi Parti'nin birçok adayı gerçekten bazı yerlerde hiç olmayacak skandal adaylar da gösterildi. Saadet Partisi'nin de, işte birazdan konuşuruz İdris Naim Şahin'i. Ama İzmir adayı Tunç Soyer çok tartışmalı oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da çok net konuştu bu konuda. C H P on iki Eylül'ün zalim savcısına sahip çıktı diyor.
Evet. Bu sembolik bir konu. Şimdi hep e, baştan beri şunu söyledik. Bu seçimlerde C H P ile H D P işbirliği yapacaklar. Ama takdim edilirken bu Millet İttifakı, C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi diye takdim edilecek. Çünkü hem C H P tabanından hem İYİ Parti hem Saadet Partisi tabanından H D P ile, yani hiç lamıcımı yok.
Hı hı.
Doğrudan doğruya talimatları Kandil'den alan bir partiyle, P K K'nın siyasi koluyla C H P'nin aleni böyle işbirliği yapmış olması o seçmenleri çok rahatsız edecekti, tepki verecekti. Bunu kamufle etmeye çalışıyorlar. Fakat kamufle ederken de e, işte mızrak çuvala sığmaz. Yani bu mızrak çuvala sığmayacağı için de Sayın Cumhurbaşkanı bunun üzerinde özellikle duruyor. Özellikle durmamız lazım. Çünkü bu particilik denilen şey, illet, ya ben kendi partimi savunmak zorundayım. Bir, biraz da böyle futbol taraftarlığına da benziyor. Yani sizin takım e, hileyle işte elini başına koyup da gol de atsa ya penaltı değil gol diye savunuyor. Niye? Benim takım gol atmış oluyor. Halbuki vicdanlı insanlar mesela o taraftarların içerisinde ya bu doğru bir şey değil kardeşim. Hileyle gol atmış oldu denmesi lazımken denmiyor diye şikayetçi de olurlar ama vicdanlı insan sayısı az. Şimdi biz burada C H P, İyi Parti ve Saadet Partisi'nin tabanındaki insanların vicdanına hitap etmek istiyoruz. Bak arkadaş, aleni bir işbirliği var. Yani bunu H D P olarak görmeyin, P K K olarak görün. C H P P K K ile işbirliği yapıyor. İşte size İzmir örneği. İzmir örneğinin iki tarafı var. Bir, on iki Eylül yönetiminin darbeciliğin meşrulaştırılması, yani Nurettin Soyer üzerinden bir darbe savcısı, tetikçi hukukçu üzerinden meşruiyet veriyor. İyi bir hukukçuydu diyor. Allah Allah. İşte burada enine boyuna tartıştık İlber Ortaylı'yı. Ne diyor? Devletin savcısı diyor. Ya on iki Eylül'ü darbe yapanlar devletin adamları mı? Darbeci bunlar ya.
Darbeci.
Darbeciden devlet adamı olur mu?
Hatta şu örneği verdik. Zekeriya Öz, Celal Kara.
Evet.
Şimdi bunların oğulları aday olsa biz bunu yine söyleyeceğiz.
Evet.
Darbeci bu adamlar.
Yani dar, bir defa ya nasıl tarihçilik, ilim adamlığı ben işte siyasete buluş, buluşursa, bulaşırsa bir akademisyen e, şaftı kayar.
Evet.
Şirazeden çıkar.
Çıkar. Doğru laf.
Yani artık onun akademisyenliğini mesela ben şahsen önceden çok ciddiye alıyordum. Şimdi Nurettin Soyer'i devletin savcısı diye savunan bir İlber Ortaylı'yı ben artık ciddiye almam. Ya onun eserlerini okumak bile istemem yani.
Çok hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı, evet.
Çünkü ciddiyetini kaybetti. Akademisyen ağırlığını kaybetti. Şimdi gelelim Nurettin Soyer vakasına. Neyi göstermeye çalışıyoruz C H P, İyi Parti, Saadet Partisi tabanına? Ya C H P P K K ile işbirliği yapıyor. H D P ile değil.
Bakın çok ilginç bir şey oldu. Listeler açıklandı. Daha pek çok yerde H D P aday göstermedi. Bunun anlamı şu. Aday göstermiyorum, C H P'yi işaret ediyorum. Ama İzmir'de bir açık verdiler biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir açık verdiler?
İl başkanıyla.
H D P'nin il başkanı var mı acaba, o bir daha göstersek? E, bulursalar bu konuyu biraz daha konuşayım.
Arkadaşlar belki bulabilir. H D P il başkanı, İzmir il başkanı.
H D P il başkanı açıktan
Var mı? Tamam. Varsa o zaman verebiliriz biraz.
birazdan hazır olunca söylesinler.
Tamam, hazırlıyorlar. Tamam.
Yani ortada ey Saadet Partisi, ey İyi Partisi, ey C H P Partisi tabanındaki insanlar. Ya biz burada bu üç partinin aleyhinde bir şey söylemek istemiyoruz. Siyasi partiler ülkeye lazım, muhalefet lazım. Ama devletin aleyhinde işbirliği oluyorsa, benim askerimi, polisimi, masum vatandaşımı şehit eden hainlerin, alçakların partisiyle partiler bir siyaset hedefi için, yani Erdoğan'ı çelmelemek, AK Parti'yi çelmelemek, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tartışmaya açmak için bir işbirliği yapıyorsa hainlerle işbirliğine sessiz kalamayız ya. Haksızlık karşısında susan şeytandır. Burada bir haksızlık var. Devletin aleyhine vatanı bölmeye çalışan bölücü terör örgütüyle iş tutan partiler var. Buna İllet İttifakı de, Zillet İttifakı de, Dörtlü Çete de. Ama bu bir vaka. Adamlar gizlemiyorlar ki. Şimdi Nurettin Soyer işin bir tarafında var. Babasından oğluna suç geçmez. Geçmez de oğlu babasını savunmazsa. Şimdi oğlu babası için çok büyük bir hukukçu diyorsa, C H P'nin genel başkanı büyük bir hukukçu diyorsa, Nurettin Soyer'in hukukçuluğu, yani darbe tetikçiliği Kılıçdaroğlu'na da geçer, oğlu Tunç Soyer'e de geçer. Bir defa buranın altını çizelim. Burada özür dilerim. Laga luga yapıyorlar. Halk tabiriyle. Yani karambole getirmeye çalışıyorlar. Ya arkadaş, biz oğlunu babasından dolayı eleştirmiyoruz. Elbette ki babadan oğula suç geçmez. Kardeşten kardeşe suç geçmez. Ama bir düşünün, mafya babası var. Oğlu da mafya babası diyelim, cinayetten şundan bundan içeriye atılmış.
Hı hı.
Oğul da diyor ki ben babamla gurur duyuyorum. Ma- baba, babası mafya babası. Soyer'in, Tunç Soyer'in babası mafyayı da kullanan darbecilerin babası. Yani sen bu babayı nasıl savunursun?
Nasıl söylüyorsun? Bu arada
Ağzından şöyle bir laf çıktı mı Tunç Soyer'in? Evet, o dönem Bir demokrasi dışı dönemdi. Babam da denk geldi.
Babamın da hataları oldu.
Kendisini oldu. Kendisini bu şeyden kurtaramamış. Ama ben beni de sıkıştırmayın. Beni de babamın aleyhinde konuşturmaya çalışmayın. Neticede benim babam diyebilirdi. Bunu demedi. Demediği gibi üstüne üstüne gitti. Kılıçdaroğlu grup toplantısında savundu. Orada o zaman ortada evet bir zillet var arkadaş. Bir zillet var.
Zillet. Evet. O sözler hazırmış. H D P İl Başkanı, İzmir İl Başkanı e, Tunç Soyer için bakın neler söylemişti.
Evet.
Evet, H D P İl Başkanı açık açık söylüyor.
Şimdi daha, daha ne söyle? Daha, daha ne söyle? Bakın bu kadar da değil. Türker Bey. Bir derleme yapılmış, onu okuyayım. Hani H D P ile ittifak var mı yok mu? Hatip Dicle H D P'li şunu dedi. Batı'da İyi Parti ve C H P adaylarına destek vereceğiz. Yeter ki AK Parti ve M H P kazanmasın.
Evet.
Şeyden, Kandil'den gelen talimat da bu değil mi? Yeter ki AK Parti ile M H P kazanmasın.
AK Parti kazanmasın.
Ayhan Bilgen H D P'li. C H P'li adaylar H D P teşkilatlarından icazet istedi. Bak burada durayım, şunu söyleyeyim. Şimdi H D P böyle C H P'nin kara kaşına, kara gözüne destek vermeyecek.
Hmm. Ne bekliyor onlar?
Şey, belediye meclislerinde çok ciddi olarak adamlarını yerleştirecekler.
Ne istiyor?
Bunları anlamak kolay değil.
Hmm.
Yani bunlar kendilerini gizlemiş H D P'liler, P K K'lılar olacak çoğunlukla. Yani aa, bu, bu, buna da P K K'lı denir mi gibi lafların edileceği adaylar. Tıpkı ya bundan da FETÖ'cü olur mu? Her şeyden FETÖ'cü olur. Çıktı ortaya değil mi?
Her şekle giriyorlar.
Solcusu, Marksisti, liberali hepsinden devşirmişler.
Her şey.
H D P'nin C H P listelerine sokacağı, belediye meclis, il genel meclis listelerine sokacağı adamlar olacak. Öyle e, sizi destekliyoruz demokrasi için yeter ki AK Parti M H P kazanmasın değil. İşte Ayhan Bilgen
Ve aynı zamanda mesela Beyoğlu'nda H D P'ye yakın Ö D P'li aday gösterildi C H P tarafından. Alper Taş.
sosyalist, sosyalist.
Kadıköy'de Şerdildar'a Odabaşı aday gösterildi.
Ankara'da Mansur Yavaş. Hep soruyoruz ya, Mansur Yavaş'ı da bir C H P olarak ne özellik gördünüz de aday yaptınız?
Ankara'da Mansur Yavaş gösterildi.
C H P'de hiç mi adam yoktu ya? Neden? AK Parti kazanmasın. H D P eş genel başkanı Sezai Temelli. İstanbul'da aday çıkartmıyoruz. C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceğiz.
Sezai Temelli'nin kendi söylediği söz bu.
Evet. H D P sözcüsü Saruhan Oluç. C H P'nin İstanbul Adalar ilçesi için aday gösterdiği gazeteci Erdem Gül'ü destekleyeceksiniz. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bir lafı <laughs> oldu ya, e,
C H P teşkilatı istifa etti oradan.
İstanbullu olmayan adaylar diye İzmir için bilhassa söyledi ya, İzmirli değil diye.
Evet, evet. Evet.
Şimdi adalara sadece gezmeye gitmiş birisi <laughs> Erdem Gül.
Belki de hiç bilmiyorum ya.
Adalarda hiç oturmamış. Ha, kirada bile bir ay oturmamış yani.
Evet.
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun böyle çok büyük tezatları var. İşte diyor ki belediye meclis listelerini tarayacağız. Hısım akraba varsa çıkartacağız. <laughs> Hemen hemen ertesi gün gazeteler önüne koydu Kılıçdaroğlu'nun akrabalarını.
Hepsi akraba çıktı ya. Ya vallahi.
Evet. H D P Siirt Milletvekili Meral Danış Beştaş, H D P olarak Beyoğlu'nda C H P'nin adayı Alper Taş'ı desteklemememiz için hiçbir sebep yok.
Evet.
Evet. İstanbul C H P İstanbul Milletvekili Dursun Çiçek, kriterlerimize uyan H D P'lileri C H P'den aday gösterebiliriz diye daha önceden sö- sö- söyledi.
Ya Dursun Çiçek'in de böyle bir şey söylemesi.
Şimdi bu Soyer konusunu kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. Ee, Yeni Şafak gazetesi derledi bu haberi. Bu Tunç Soyer'in babası on iki Eylül savcısı Nurettin Soyer, Milli Görüş davasında Erbakan ile birlikte Temel Karamollaoğlu'nu da yargılamış. O da ortaya çıktı. Hem de neler neler var iddianamede, e, üstü kapalı da olsa çeşitli söz ve sloganlarla şeriat devletinin zihinlerde yer bulmasına çaba harcanmıştır. Bak bak bak. Hukuk, hukuk ifadelerine bak. Hukukçu diyor ya, üstü kapalı da olsa niyet okuyor. Hukukçu. Çeşitli söz ve sloganlarla şeriat devletinin zihinlerde yer bulmasına çaba harcanmıştır. Vay be. Ve ne diyor on iki Eylül için? Bu yargılama sırasında Temel Karamollaoğlu artık bunları hep kulak ardı ediyor. <laughs> Hiç dinlemek bile istemiyor.
Hem de nasıl.
Şimdi e, iddianamesinde Nurettin Soyer şöyle diyor. on iki Eylül askeri darbesiyle ilgili olarak silahlı kuvvetler, Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine tevdi olunan kutsal görevi, kutsal görevi yerine getirmek ve devleti içine düştüğü zor durumdan kurtarmak için on iki Eylül bin dokuz yüz seksende büyük harekatı gerçekleştirmiştir. on iki Eylül darbesi yargılandı değil mi darbecileri?
Hı hı.
on iki Eylül davası oldu, ceza aldılar. Neymiş? Kutsal görevi yerine getirmek için yapılmış bir harekatmış. Bu şahsın, bunu diyen şahsın hukukçuluğuyla da hem oğlu hem de C H P Genel Başkanı gurur duyuyorlar. Bu hukukçuluğu övüyorlar.
Evet. Ben de hafta başında İzmir'deydim. Geçen hafta başında. Bu kez farklı bir hava ben e, sezdim. Yani hani Cumhur İttifakı ilk kez bu kadar yakın gibi İzmir'de e, en azından kafa kafaya yaklaşmaya çalışıyor gibi e, sürprizler olabilir.
Şimdi şurada otuz üç gün kaldı.
İzmir'in bazı ilçelerinde de olabilir.
otuz üç günde işte Sayın Cumhurbaşkanı sahaya indi. Günde en az iki konuşma yapıyor. Ortalama üç konuşma yapıyor. Bazı münafıkça tıyneti olanlar bunu nasıl yoruyorlar biliyor musunuz? İsim vermeyeceğim de anlayan anlar yani. Eskiden bizim, bizim mahallede tırnak içinde at koşturuyorlardı, kalem <laughs> oynatıyorlardı. Şimdi yani ne hallere düştüklerini görmek için okuyorum yazılarını.
Hı hı.
Ve onların adına da utanıyorum. Yani bir zamanlar hangi konularda neler yazmış adamlar. Şimdi diyor ki Erdoğan diyor bayağı ürktü diyor. Ürkmese diyor, korkmasalar diyor, çıkıp da diyor ya bu seçimler garantiyse diyor. Neden diyor üç yerde konuşma yapıyor diyor. Bak şimdi münafıkça bakarsanız meseleyi böyle görürsünüz. Halbuki Cumhur İttifakı'na karşı şu anda dış mihrakların da, açık söylüyorum, dış mihrakların da desteklediği bir organizasyon var. AK Parti'nin ayağı sürçsün otuz bir Mart belediye seçimlerinde bunu kendileri de ifade ettiler. Bilhassa e, kaş yapayım derken göz çıkaran Muharrem İnce Adana'da söyledi. Ya bu alt tarafa belediye hizmetleri için dedi ama arkasından da ekledi. İstanbul ve Ankara'yı alırsak dedi, Cumhurbaşkanlığı seçimi yenilenir, ben de Cumhurbaşkanı olurum.
Ya.
Bütün mesele Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tartışmaya açmak, başlık Erdoğansız Türkiye kurmak. Erdoğansız Türkiye. Hedef bu. Şimdi bu şahıs, arkadaş diyemiyorum yani, bu şahıs bir panik havasıyla Erdoğan'ın böyle konuştuğunu söylüyor. Halbuki karşıda düşmanca hazırlanan bir tezgah varsa en baştaki insan, komutan, başkan bu saldırıyı püskürtmek zorundadır. Sen işini kış tut da yaz çıkarsa bahtına. Sayın Erdoğan'ın bugün yaptığı o. Sen bütün tedbirlerini al, bundan sonra tevekkül et. İnancın gereği de bu. Sanki kazanıyormuş, kazanamıyormuş gibi çalışırsın. Onlar anketlerden görmüyorlar mı ne olacağını? Sayın Bahçeli söyledi. yüzde elli iki dedi.
elli iki.
Milletimiz hizmetleri görmüyor mu? İşte Haliç Tersanesi ile ilgili projenin temelini dün attı Sayın Erdoğan.
Bir de şu var, muhalefet <clears throat> miting yapmıyor. Yani onların, ben görmüyorum C H P'nin, İyi Parti'nin, H D P'nin miting yaptığını görmüyorum.
Ya halkın karşısına bir çıksana diye.
Çıkmıyorlar.
Şimdi geçen birisi çok güzel bir şey söyledi. Yani Erdoğan'a bir sevgi var değil mi? E, galiba Muharrem İnce söyledi ya. Erdoğan'a bir sevgi var değil mi? Yani öteki taraf sever sevmez ama insanlar, gençler o miting meydanında gözlerinden bu sevgi okunuyor. Peki siz Kılıçdaroğlu konuşurken, Akşener konuşurken hiç insanların, kalabalıkların, insanların gözlerinde böyle bir sevgi, sempati duydun, gördünüz mü? Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Meydana niye çıksın? Yani ne diyecek Kılıçdaroğlu? Mesela adam diyor ki Allah'ım benim ömrümden al, bağırıyor oradan. Yarısını Cumhurbaşkanımıza ver diyor. Bir C H P'li düşünüyor musunuz? Benim ömrümün yarısını da bırak. Onda birinden al da Kılıçdaroğlu'na var. Böyle bir şey olmaz. Sevmiyorlar. Liderlik karizma meselesi.
Evet.
Allah sevdirirse severler. Kızıyor adam. Şimdi övüyorsun. Ben hep övmüşüm.
Ya bir de çalışmak kadar güzel bir şey var mı? Yani miting miting, meydan meydan geziyor.
Şimdi bak, kendilerini destekledikleri gezmiyorlar. Gezen Erdoğan'a da üç, günde üç miting yapan Erdoğan'a da korkudan panikledi, bak nasıl dolaşıyor diyorlar.
Evet.
Ya bu münafıkça bir yaklaşım değil de nedir?
Halbuki mesela yirmi dört Haziran'da Muharrem İnce demişti ki işte falanca filanca illere gidemedim. Keşke gitseymişim. Kaybettikten sonra söyledi bunu.
Yaşa, ne güzel hatırlattın.
Ya.
Ya halkla temas kurmak, o heyecanı canlı tutmak, sürekli bu diyaloğu korumak sandığa kadar. Ya bu zaten Sayın Erdoğan en güzel yaptığı iş. En güzel yaptığı işi neden bıraksın?
Tabii.
E ne yapsın yani, konuşmasın, otursun mu? Belediye seçimi o seçilmeyecek gidiyor. Anlamadım. Kaçtır anlatıyoruz ha? Beka meselesini sulandırıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tekrar ayak oyunlarını, milletvekili pazarlıklarının olduğu parlamenter sisteme dönüştürmek için son şansları bu. Son şansları. Eğer bu şansı da yitirirlerse söylüyor kendileri de. AK Parti, M H P kazanırsa, Cumhur İttifakı kazanırsa bir daha dört buçuk sene bu ülkede seçim yok.
Evet.
Türkiye tam şaha kalkacağı bir istikrar dönemi yakalayacak. Onun için e, Sayın Karamollaoğlu'nun eğer Nurettin Soyer'le ilgili sözlerini geri almayacaksa kendisi hakkında neler söylendiğini on iki Eylül'de hatırlatmış olduk.